Yapıldığı takdirde fakirlik getirebilecek yedi şey. bir. Çok uyumak. Vücudumuzun biyolojik olarak uykuya ihtiyacı vardır. Yalnız bunun da bir sınırı olması gerekiyor. Eğer kişi gecesini gündüzüne, gündüzünü gecesine katacak derecede çok uyuyorsa rızkından mahrum kalacaktır ve fakirliği üzerine getirecektir. Tembellik yaparak, sabah akşam yatarak kimse para kazanamaz. iki. Yalan söylemek. İnsanlara yalan söyleyen bir kişi zamanla etrafında kimsenin kalmadığını görecektir. Eğer tüccarsa müşterisinin azaldığına kesinlikle şahit olacaktır. İnsanlar aldatıldıktan sonra tekrar o kişiden bir şeyler satın almayacaklar ve ona asla güvenmeyeceklerdir. üç. Kötü ahlaklı ve kaba olmak. Bu tür bir davranış içerisinde bulunan insanlarda para kazanması ve zengin olması çok zordur. Çünkü kaba insanlar genelde etrafındaki insanlara eziyet eder ve zamanla onların sadakatlerini ve saygılarını kaybeder. O halde kişinin etrafına karşı ahlaklı ve anlayışlı olması gerekir. Kaba ve itici olmamalıdır. Ayrıca din alimlerinin bildirdiklerine göre zina ederek ahlakını bozan bir kişinin de fakirlik yaşayacağını ve dünya hayatının onları bunaltacağını ifade etmişlerdir. dört. Elinde bulunan nimetleri küçük görmek, beğenmemek. Bir kavim düşünün ki Allah onlara özel gökten yiyecek indiriyor ve bunlar o halde bile Allah'a nankörlük ederek bunu beğenmiyorlar. Evet, bu kavim Yahudilerdir ve Allah onlara bıldırcın helvasını indirdiği halde onlar bunu beğenmeyip nankörlük edip şükretmediler ve kırk yıl boyunca çöllerde açlık ve susuzluğa, fakirliğe katlanmak zorunda kaldılar. beş. İsraf etmek, harcamalarını yaparken seviyeli davranmamak. Herkesin bir yaşam biçimi, belirleyici bir kazancı vardır. İnsanlar kendi yaşam biçimine ve kazancına uygun harcamalar yaparsa fakirlikten uzaklaşacak, yokluk çekmeyeceklerdir. Lakin her şeyin lüksünü isterse ki bunu çok zenginler bile yapmazlar. Dikkat ediniz, onlar dahi fabrikalarında, iş yerlerinde uygun bütçeyle daha çok kazanç elde etmeye gayret ederler. altı. Bir şeyi eskidi ya da bozuldu diye hemen çöpe atmak. Bozulan ya da eskiyen bir şeyin tekrar değerlendirmenin ya da tamirinin hiç olmazsa satarak faydalanmanın yolunu aramalıyız. Eğer kişi bir eşya eskidi diye hemen bir kenara koyar ya da onu direkt çöpe atarsa bu da kişiye fakirlik getirecek, bütçesini daha fazla kaybetmesine sebep olacaktır.
yedi. İhtiyaç fazlasını almak. Toplumumuz tüketim toplumu olma yolunda hızla ilerliyor ve bize daha bir ürünü bitirmeden diğer ürünü süslü gösterip onu aldırmanın gayreti içerisindeler. Her ne olursa olsun bizler bu hilelere aldanmamalıyız. İhtiyaç duymadığımız şeyi almak hem evimizi dolduracak hem de paramızı o anda boş yere harcamamıza sebebiyet verecektir. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğenerek kanalımıza abone olup bildirimleri açarak videolarımızdan haberdar olabilirsiniz.